Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapacağız mı? Arkadaşlar şimdi diyelim BİM'den bu akıllı saati PBS Polo Smart PBS 139'u aldınız. Ve yani aldınız, nasıl kuracağınızı bilmiyorsunuz diyelim. Ve uygulamasını da bilmiyorsunuz. Yani biliyorsunuzdur da çok kurmayı bilmiyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu akıllı saatin indirim aşamalarını, nasıl kullanacağını ve uygulamaya ya da telefona nasıl bağlanacağını göstereceğim. Şimdi ilk önce birinci aşama akıllı saati açmak tabii ki. Duydunuz sesini. Arkadaşlar şimdi gelin şu tuşa basın. Bakın çok göremiyorsunuz farkındayım ama şunu biraz şeyini kısam. Bir saniye. Gelin. Buradan gördüğünüz gibi bağlantıya basın. Şu an açık. Şimdi arkadaşlar gerisi telefonumda. Siz bağlantısını açtınız mı? Gerisi de benim telefonuma kalıyor. Arkadaşlar geldik kendi telefonumuza. Annemin telefonundan niyeyse bir şeyleri beceremedim. Neyse arkadaşlar. Gelin. Bakın arkadaşlar. HireFine'ı siz Google Play Store'a yazacaksınız. Orada çıkacak. Tam olarak 79 MB. Yani 79 MB bilirsiniz. Neyse. HireFine'e girin arkadaşlar. Arkadaşlar kabul etmek deyin. İzin ver, izin ver, izin ver, izin ver. İzin ver. Evet. Arkadaşlar doğrudan giriş, evet. Buradan giriyorsunuz. Okudum ve kabul ediyorum deyin ve buradan girin. Bir saniye arkadaşlar, geliyor, gelecek. Giriş başarılı dediler. Arkadaşlar bunları bir saniye. Arkadaşlar burada ekran kaydedici. Burada ekran kaydedici ile bunları kaydetmeniz önemli. Kaydettiniz. Belirle diyeceksiniz.
Belirle dediniz. Geldik en zorlu kısmı. Arkadaşlar, burada nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani şu an videoyu durduramıyorum. Yani Honor 90'da olsaydım durdurabilirdim. O yüzden arkadaşlar görüşürüz, sonra devam edeceğim. Anlamışsınızdır. Çünkü ben size kişisel bilgilerimi paylaşamazdım. Çok kötü bir şey olurdu. Arkadaşlar, bir şey gösterecektim de. Arkadaşlar, şuraya bastınız mı? Orada Bluetooth cihazı çıkıyor. Ve size açtırdığım o Bluetooth sayesinde bağlanıyorsunuz. Arkadaşlar, bir de yukarıdan Bluetooth ve konumu açın ki o da akıllı saati bulabilsin. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar gelin. Diyelim akıllı saatiniz kayboldu ama Bluetooth, yani akıllı saatiniz uygulamaya hala bağlı. Mesela şu an benimki bağlı. O zaman arkadaşlar gelin benime basın. Alakası ayarlarına basın. Arkadaşlar, cihazı bul var ya, şuraya basın. Cihazın titreme sesini buldunuz. Oradan da tamam deyin. Sonra arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar, telefon rehberini gelin. Buradan arkadaşlar şurada olan gösterdiğim yerde kişi ekleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Gelin. Enerji tasarrufu modu. Bakalım ne var? Uzaktan zamanlayıcı, setan değer hatırlatma. İçme suyu hatırlatıcısı. Arkadaşlar, aşınma yöntemini isterseniz değiştirebilirsiniz. Sol el sağ el diye. Ben genellikle sağ elime taktığım için sağ el diye değiştirebilirim. Belirle dedim. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar akıllı saatinize bağlandınız ve keyifli bir şeyler yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Benden bu kadar.